Merhaba YouTube ve arkadaşlarım. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Ama ulti kullanmak yasak. Ulti kullanırsam yanıyorum. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar zor olsun diye Rosa'yı seçtim. Bakalım zor, zor mu olacak, kolay mı? Yanımızda Shelly var. İyi, o kullanır ultiyi. Benim için sıkıntı olmaz. Arkadaşlar ulti kullanamayacağız. Bakalım. Bana göre biraz zor olacak. Bir önceki görevleri alalım. Sen onu alırsın. Bekle. Arkadaşlar yandık. Bir daha deniyoruz arkadaşlar. Olmadı maalesef. Yandığımızdan dolayı görevi beceremedik yani. Bu sefer kazanacağım. Oo, oo, iyi, yanımda bir var. Sen at onu. At bana. Teşekkürler. Al bibicik. Hadi bakalım. Arkadaşlar böyle görevleri izlemek istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olabilirsiniz. Evet. Talihsizlik. Arkadaşlar ultiyi kullanamadığımız için biraz zor oluyor. Ben kolay olacağını düşünmüştüm ama bayağı zor oldu arkadaşlar. Bakalım. Birinci olmamız lazım. Sen onu alırsın. Al, öldür. Ben önüne kalkan oldum ama yine de işe yaramadı. Evet arkadaşlar bayağı zor oldu bunun ultisini kullanmamak. Ama bizim adımız zor. Arkadaşlar normalde Shelly'yi seçecektim bunun için. Ya arkadaş o oy oy. Al kardeşim. Öl, aldık. Evet arkadaşlar görevi tamamladık. Normalde daha demin de tamamlamıştık arkadaşlar ama kazanmamız gerekiyordu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup olmanız benim için önemli. Bay bay.